Her zaman oynadığı gibi. Trio'da.
Arap ne oynuyor kanka?
Granger aldırdım ya dedim. En güçlüsü bu dedim. En zoru da bu dedim. O yüzden oynar.
İyisin.
Vallahi en basiti o, en şeyi de o.
Oynar ya. Hayır, zor biraz da. Ulti tutturması falan lazım ya.
İyisin.
Kendi kariyerini çizecek bu maçta. Arap nargile hakkım bitti bu arada.
Daha başlamadı.
Başladı.
Başladı.
Başlamadım lan. Oo.
Krito. O Glow'yu 4 olmadan bir kere kesmen lazım.
Efendim.
Alev atışı var bak, free kill.
Evet. XP oynayacağım. Şu an zaten jungle'ın olayı birazcık daha şey döndü ya. XP engage'ine rotasyona döndü. Çok güçlü la XP engage'i. İki tanesi
Sen şey yap. Glow'yu kesecek build kas, sadece Glow'ya ulti atacağım ben.
tüyü almam lazım ama ilkten ya. Ondan sonra bakacağım ona.
Nasıl olur zaten?
Ama öyle. Karşı jungle X-Borg mu? Okey. Arap Reis X-Borg Blue'dan başladı. Dakika 1.5 gibi falan lane'de safe var.
Bu Roam'da mı oynuyor Glow'yu?
O her yerde oynuyor ya. Onun profile bakınca şey oluyor. ADC Gloo, XP Gloo, Jungle Gloo. Her yerde Gloo gözüküyor.
Arap yengeci al hemen. Red'ine yeni giriyor. İnternetim gitti lan. Arap Gloo geliyor, dikkat et. Sağımda. Çektim Arap, bunu kes kes. Al onu Arap. Arap öleceksin Arap. Arap senin oyunu sikeyim Arap.
Ananı sikeyim ya. Kanka nasıl ölmedi ya?
Arap Arap anamızı siktirdin Arap.
Nasıl ölmedi ya?
Tapı düşürdüm ben Turtle'ı neyse. Turtle'ı oynarız ya. Doğun gel. Mike'ın döner orada. Red'im bu fight taşıman lazım kanka. Sana yatırım yaptım. Bu farm it de gel. X-Borg'un Blue'su çıkıyor bu arada. Bence Blue'yu alacak. O hiç gelmeyecek buraya. 7 saniye var Smite'ın arası.
Çektim.
Aha. Gördüm. Vurdum. Öyle aldım. Aa, alamamışım pardon.
Gel gel kes X-Borg'u kes, X-Borg'u kes.
Keseceğim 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 keseceğim. Ultim var. Güzel.
Ya, Glow'yu da gel.
Aa, stamina kaldı lan o. Neyse bunu da kestik. Bunu attı la, deşifreyle.
Glow'yu gör, Glow'yu gör. Glow'yu çekeceğim.
Görüyorum. Blue'ya vuruyorum şu an.
Mavisini al.
Alalım. <clears throat>
Ultileyeceğim direkt gelirse. Vur.
Smite'im yok ama bakayım. Bunu alıp direkt küçüklerine çıkabilir miyiz? Ne diyorsun?
Lunox'u görsene.
Skill yok hiç. Neyse bizimki iyi yapıyor. Lunox ölü bu arada. Midleri ölüyor. Onun küçüklerin hepsini alırız. Aldım onu. Üsttekini aldım.
Kanka balkona gitsenize. Sesi çok geliyor yani.
Orada bunu çekmeli mi?
Çık çık, keser bizi o. Keser bizi.
Okey. Alev atış atacak. Lan Granger niye vuruyorsun? Gördün mü?
Sen zaten ölmüştün ki.
Gördüm ben.
Vurmasa da öldürecektin.
Bence ölmezdim ya.
Ölürdün ölürdün, rahat ölürdün.
Ha, yardım ettin ölme.
Akşama maçı alacağım.
Tamam NT my bad.
Al bunları al. Bunları al hemen. Bunlar çıkınca hemen al. Bekleme. Glow'u keselim gelin. Glow'ya gel Glow'ya.
Ulan alev atışı yok.
Krito yukarı gel yavaştan. Glow'un ultisi yok. Keseriz.
Geliyorum. Ready alayım. Hatta karşı blue çıkıyor.
Kaplumbağayı da alırız.
Neyse Turtle'a gidelim. Geldim mi orada mide? Ultim var. X-Borg'un ultisi yok.
Beni gör. Beni gör. Beni gör. Beni gör.
Moskova duvara vurdu beni. Aa! X-Borg'un geri dönen şey ne oldu? Ama bayağı derine girdiler la. Ölmeleri lazım. Abi biraz önde kaldım gibi.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
NT.
Buradan akıllı asa alacağım ya. Turtle'a girebilir miyiz ya? Giriyor mu? Almış.
Furkan Kılıç. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyor?
Robotta. Abi adam ölmedi lan.
Kanka Arap şu nargileyi içme ya. Allah Allah.
Ben içmiyorum oğlum burada.
Hmm.
Kerim öldün ya galiba.
Oğlum çık şunu dışarıda hiç.
Kes şunu ya. Midit üstü aç. Midit üstü aç hemen. Mavisi de var. Gel gel mavisine gel. Moskov'u çekeceğim. Arap git üstü de aç. Üstü de aç. Midit üste git Arap. Krito kaplumbağayı al. X-Borgo yer X-Borgo. Tamam kaplumbağayı al. Arap üstü aç. Krito botu aç.
Bot içeceğim botu. Blue hala geliyor ya, sapık gibi oynuyor.
Al bunu Arap al. Bunları al. Bunları al hemen.
Blue'nun görüşü yok, ben buraya açamam, hata verdim.
Çık çık öleceksin çık çık. Ben öldüm. Midi de midi açmasınlar. Önemli değil. Hiçbir şeyleri yok. Her şeylerini kullandılar. Her şeylerini. Belki Glow'un ultisi var.
Oha lan, bütün hasarı dojlamasın la. Kesemeyecek, ölecek de. Yani o ulti şeyiyle nasıl dojluyor blokları?
Gel üstü aç gel.
Bunu alayım, canım da olacak hem de. Arap açar ona, hepsi botta. Elini alacağım şunu, yokmuş. Okey, dönüyorum ben bot.
Gel Arap gel. Buraya gel buraya. Oynayın oraya kovalayın.
Bot ittim geliyorum da Fred keşke gitmesen hadi.
Bunu gör bunu. Şunu kalkanını alın keseriz.
Adam kestim.
X-Borg X-Borg. Ya kanka.
Vurma vurma oğlum, vurma.
Zaten ölecek.
Niye vuruyorsunuz oğlum?
Ölecek zaten, alev atış giriyor çocuk. AP kasıyor bir de.
Lan nasıl kesecek adamı?
Yakma çıkmıyor mu? Evet, yakma çıkıyor. Pardon, yakma çıkmamış.
Gelin buna gelin. Arap Glow üstüne atlayacak. Dikkat et. Dikkat et. Glow'yu çekeceğim. Mid'i açın. Glow'ya ulti atacağım.
Ya senin ananı sikeyim Glo'ya.
Bunu Lunox Lunox Lunox.
Ay ananı tövbe estağfurullah ya.
İzin vermez sana. Biraz iyi oynadı arkada. Xborg'u da kesti.
Oğlum Krito adam dümdüz koşuyor üstüne, hala bekliyorsun. Adam senden ulti açıyor ve hiç şey olmamış gibi.
L'ye vur dedin diye vurdum ya.
Ay.
Bot içeceğim ben.
Şu adamı gelin keselim ya. Arap Glow'ya vur Arap.
Sakin ol Pango, buradayım. Görüyorum.
Aynen o yüzden bizim eve ulti atıyorsun. Gelin buna gelin. La Kadita çektiğim adama bir kere skill tuttur. Oto atsan zaten tutacak ya. Adamın flash'ı yok.
Oha! <laughs> Moskova full can attım lan. Ultiyle.
Gelin bir daha açarız. Glow'ya ulti atacağım direkt. Bak Glow'yu kesin. Bak Glow'yu kesin.
Benim şu an ultim yok. Ben girmeyeceğim oraya.
Düz vursan ölecek zaten.
Glow glow.
Adaletim de var yani.
Çekemedim. Tamam Lord Lord direkt Lord. Direkt Lord gel. Direkt Lord'a gel.
Geliyorum.
Adamlar gelirse adamlara dönün, tamam mı? Bak Glow'ya flash atacağım, gel.
Ben geliyorum.
Gel gel gel.
Oldu. Bir direnci şeyi çıkarttım bir de var ya. Boka döndü.
Arap üste gel direkt.
Geliyorum.
İlk burayı. Üste açarız. Midi itmeyin.
Okey.
Botu bir tur itebilirsin Krito buff'larını döndüysen. Bir tur it öbür tur itme.
Yani bottan dönmeyeceğim ya.
Arap üstü it. Mid'e dokunmayın. Tamam orayı itme bir daha bekle. Orayı itme daha Krito. Üste oynayacağız. Herkes üste gelsin. Glow Arap gör bunu. Tamam Glow öldü.
Yok kıran da olmasa var ya. Gelecek kanka.
Gelemez. Nereye geliyor?
Geldi bak.
Geldi bile.
X-Borg'a ulti atacağım. X-Borg'a ulti atacağım. Ya şunu kes kes.
Vurdum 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 vurdum.
Kes kes onu da kes.
Kuleye vuruyorum, kuleye vuruyorum. Hı. Oh, ölümsüzlüğü vardı bir daha bugün ya.
Evet Arap, seni dinliyoruz. Bir şeyler söylemek istiyorsun bence.
Kardeşim gayet geçerli oynadım şu anlık. İlk maç ilk win. Garanti win verdim ben maç başı.
Bir daha söylesene, duymadım.
Neyse bir şey söylemek istemiyorum.
Maç başı ne yaptın maç başı?
Maç başlamadan dedim ki kardeşim garanti win. Ben sözümde durdum.
Sence niye kazandık Arap?